Gece gece ne yapıyorsun laptopta kızım? elli bin tane sayfaya girdin. Ne olacak böyle kızım? Asel. Şş. Asel. Şu laptopu bir bırakır mısın acaba? Ha, mouse'da ne var? Ha. Aha. Şş, o mouse'u kırma ha. Duydun mu beni? Nasıl bilgisayar? Bilgisayar dersi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ödevi mi var? Ha? Bir yaş ödevi mi var? Bakayım nereye girdin ödev olarak? Windows'un artık bütün say- ha, bütün sayfalarda el sallıyorsun öyle mi? Asel. Asel. Ya o kadar on parmak klavye şimdi bu yaşta öğren demedik sana yani. Daha bir yaşındasın. Pardon, on üç aylıksın, el sallıyorsun karşındakine. Evet, on üç aylık Asel on parmak bilgisayar kullanıyor. Değil mi Asel? Değil mi kızım? He? Anladım anladım, tamam. Hadi bay bay. Tükürdün iyice. Allah'ım, on parmak klavye çalışıyor.